Oo Demir Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Valim. Yeni vazifeniz hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Tanıştırayım eşim Züleyha.
Tanıştığımıza çok memnun oldum Züleyha Hanım.
Teşekkür ederim efendim. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Ha, Yılmaz Beyler de geldiler. Yılmaz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz davetiniz için.
Ne demek?
Tanıştırayım eşim Müjgan.
Biz Hekim Hanım'la daha önce hastane ziyaretimde tanışmıştık. Nasılsınız Hekim Hanım?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bir yanımda Demir Yaman, bir yanımda Yılmaz Akkaya. Böyle sizin gibi pırıl pırıl gençler, iş adamları olduktan sonra Adana'nın sırtı yere gelmez. Bakın, entegre tesis ortaklığınız gerçekten beni de Adana halkını da çok ümitlendirdi. En yakın zamanda sizleri makamıma bekliyorum. Biz de Adana Valiliği olarak üzerimize düşen görevi bir şekilde yapmak isteriz.
Eksik olmayın Sayın Valim.
<laughs> Sağ olun. Oho. <laughs>
Oo Vedat Bey, bu ne güzel sürpriz.
Nasılsınız? Sayın Valim.
Hayırlı uğurlu olsun Müjgan. Allah analı babalı büyütsün.
Çok teşekkürler. Ama sen nereden duydun?
Küçük yer Adana biliyorsun.
Doğru. İyi haber de kötü haber de çabuk yayılıyor.
Bu
Kolyeyi diyorsun. Yılmaz almış bebek için.
çok güzel. Çok güzel.
Değil mi?
Adnan'ın vardı, aklıma geldi.
Gerçekten mi?
Çok yakışmış. Allah saadetinizi bozmasın.
Vedat Bey'in de çok güzel fikirleri var Adana hakkında.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Öyle mi?
Evet.
Çok sevindim.